Hadi bakalım Nisa.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Happy'nin oyuncak mağazasından kaçıyoruz.
Oyuncak dükkanından. Evet, Happy'nin oyuncak dükkanına kaçıyoruz. Videoyu geçmeden önce kocaman bir...
Baba, benim oyuncağım ne yapmış böyle?
Hemen bunlar senin oyuncakların mıydı?
Evet.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar, videoya kocaman bir like bekliyoruz.
Evet.
Bildirim zilini açmayı unutmayın. Açıklama kısmına Nisa'nın kanalının linkini de atacağım.
Hı hı.
Onu da izlerseniz vlog videoları çekeceğiz orada da.
Evet. Arkadaşlar, baba bir kulağına tıkar mısın?
Evet tıkladım, hadi. Yüksek sesle söyle, ben duymuyorum.
Arkadaşlar yorumlara hadi GoPro ile video çekin yazın. Tamam, ben de özledim ama yani.
Evet evet, hadi bakalım. Ay peşimizde koşuyor kız, bu neyin nesi?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Happy happy happy. Happy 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 happy. Eyvah geldi. <laughs> Hayır. Ah. <laughs> Happy beni kucakladı ve güzel de bir <laughs> öpücük attı.
Evet.
Hadi bakalım bu sefer kaçabilecek miyim bakayım bir.
Güldü baba.
O.
<laughs> Kaçamayacaksınız.
Eyvah, kaçacağım senden Happy. Beni tutamayacaksın dostum.
Kaçamazsınız. <laughs>
<laughs> Abi ya bu nasıl zor? Ya daha ilk bölümden geçemedik arkadaşlar ya.
Evet.
Happy geliyor.
<laughs> Yakalayacağım seni.
Yakalayamayacaksın beni. Hadi bakalım.
Yakalarım ki.
<laughs> Eyvah çok hayır.
<laughs>
Aa, ya hadi bakalım, hadi bakalım, yakala beni, geldi gel de yakala.
Yakalarım ki. <laughs>
<laughs> Eyvah geliyor bu sefer. Bu sefer iyi kaçacağım arkadaşlar buradan ha. Vallahi bu sefer sıyrılacağım bundan. Zaten tünele kadar koştum mu yeter değil mi? Tünelden sonra beni kovalayamaz.
Buradan çıkış yok. Bir kere seni yakalarım.
Hayır, hayır, beni yakalama lütfen, lütfen, lütfen.
<laughs>
Hayır. Hayır lütfen. Aa. <laughs> Ya arkadaşım git. Niye beni yakalıyorsun? Başka kimse yok mu?
Yok, kimseyi yakalamıyorum. Bir tek seni sevdiğimde yakalamak istiyorum.
Ha, keltoşum diye değil mi?
Evet, çünkü gerçek hayatta da keltoşsun.
Evet, keltoş babana koş diyorsun ha?
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar Happy buraya gelemiyor. Ana buraya geliyor. Ya buraya nasıl gelebiliyor bu Happy?
Ben gelirim.
Allah cezanı vermeye, korktum var ya. Happy nerede?
Ben gelemiyorum. Yardım edin.
<laughs> Sanırım Happy'yi atlattık şimdilik arkadaşlar. Ama şimdilik.
Evet baba ya, Happy de çok değişik.
Değil mi? Bence şimdilik atlattık, kurtulduk gibime geliyor. Oo çok güzel lan bu oyun. Oho ben çok sevdim.
Evet. Ya bu trampolin gibi çok güzel.
Hoppa. Evet evet, hazır zıplamışken şu üstte zıplayabiliyorsam bak. Dur.
Daha yeni güzel zıplamıştı. Şu demir tellere kadar zıplamıştım. Hayır. Ah be. Kazıkları koymuşlar oraya Nisa'cığım. Beni mahvettiler. Yanlış mı gidiyorum?
Happy bir an kaçacaksın sandıydı şeyde havalandırmada, o zaman ağlıyormuş gibi girmesi.
Abi o niye geldi öyle? Hani bunlar tünele giremiyordu.
Yok, gelemiyorum.
Ay düştüm. Evet Nisa, neden bunlar tünele geldi? Hani gelemiyordu?
Bilemiyorum ki.
Değil mi? Hiç belli olmuyor bunların işi ya.
Evet.
Ama güzel olmuş.
Ne geldi ki?
Vallahi ben de şaşırdım. Tünele kadar gelmemeleri gerekiyordu.
Neyin?
Hepinin.
Happy gelemedi ki.
Geldi geldi. Gelmez olur mu?
Nere? Görmedim ama ben.
Ah be. Hayır, tünelde beni kovaladı diye kız. Fark etmedin mi?
Ha evet.
Ya onu söylüyorum.
Fark ettim.
Beni yiyordu, ağzımı burnumu dağıtıyordu ya az kalsın. Beni 2-3 kere yakaladı ya.
Evet.
Allah Allah. İnşallah bir daha karşılaşmayız ama ilerleyen bölümlerde karşılaşacağız gibi Nisa.
Happy'nin işleri çok fena.
Evet evet. Ulan oyuncak dükkanına geldik arkadaş.
Bir daha kulağını kapar mısın baba?
Başımıza gelmeyen kalmadı he.
Mesela bir dakika, 2 saniye bekleteceğim seni.
Hadi kapattım ben. Hemen. Oo, bu videodan sonra bakarız, tamam mı?
Evet, peli suyla yani.
Nisa bir şey diyeceğim.
Ha.
Ben şu yukarıya nasıl çıkacağım?
Bilmiyorum ki.
Like beans diyor. Evet, sayfamızı takip edin arkadaşlar ya. Takip edin de çıkalım.
Evet arkadaşlar, şey bile söylüyor, oyuncağım bile like atın diye söylüyor ya.
Tırmanın tırman ve merdiven al diyor buradan.
Evet.
Nereden merdiven alacağım ya ben Allah aşkına? Burada merdiven mi var? Aa, yukarıda bir şey var.
Ha, gördük.
He, ben de yeni gördüm he. Ama oraya zıplanmıyor ki o kadar uzağa.
Evet.
Ha, şu karşıya zıplayacağız Nisa.
Evet.
Buradan geçeceğiz.
Ay. <laughs> Ne göremedin?
Haha, işte budur. He?
Ne göremedin?
Vallahi kör olmuşum, ne yapayım kızım ya.
<laughs>
Hadi bakayım Nisa. Aa, burada mı yoksa Happy Happy Happy? Evet, Happy'nin oyuncak dükkanından ufaktan ufaktan kaçıyoruz Nisa, fark ettin mi?
Evet.
Oba, hayırlı işler.
Aa, kazandın.
Hayır, daha bitmedi ki.
Ha.
Aa, ne oynayacağız?
Mario tabii ki.
Anam, enam, Super Mario.
Evet. Diğer ki canavarın aynısı değil mi bu oyun?
Evet. Evet. Bu arada peşimizden çok hızlı geliyor kız bu.
Ya oyuncağım niye geliyor?
Abi bu ne böyle? Aşırı hızlı.
Hız sayını almalıydın.
Bir dakika, bir daha deneyeceğim şansımı. Çok hızlı geliyor kız Nisa bu.
Evet.
Benim önden önden uçmam lazım. Aşırı hızlı, aşırı zor yapmışlar oyunu. Vallahi billahi ya. Abi koş. Nisa.
Baba bunu alman gerek.
Ah be, ben de diyorum niye yanıp yanıp duruyorum. Doğru söylüyorsun. Doğru arkadaşlar, onu almazsak yanıyoruz.
Evet.
Ben unuttum Nisa. Bu sefer unutmayacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakayım. Sen bana hatırlat Nisa oraya geldiğimizde.
Ha?
Eyvah. Zamandan kaybettik biraz. Hepi çok dibimizde.
Onu al.
İşte budur. Heh, şöyle ya. Oba. <laughs> Hayır ya. Ya niye ama niye böyle oluyor? Aa dur. Tamam, çözeceğiz çözeceğiz. Sıkıntı yok. Hadi bakalım Nisa.
Evet. Şimdi baba biraz hızlı zıpla geliyor.
Vallahi tam dibimde, bu sefer beni kesin yakalayacak ya.
Evet.
Ah be, aga be.
Yani. <laughs> Baba onu al.
Aferin, bana unutturma, ben yola bakıyorum, sen de oraya bak, tamam mı?
Tamam.
Hoppa, hayırlı işler ve de bol güneşler diyoruz. Aa, dibimde Nisa, çok az.
<laughs> Baba onu da al. <laughs>
<laughs> İşte budur.
Evet, oyunu kazandın.
Aa, farklı bir yere verdi beni, fark ettin mi?
Evet.
İşte bu ya.
<laughs>
Bak zar varmış. Şu zara dikkat edeceğiz galiba.
Aynen. <laughs>
Eyvah, zar geliyor, zar geliyor. Şöyle kenara çekil. Ya yer mi Anadolu çocuğu? Hadi belki.
Buna da değersen ölürsün. Şuna değersen öleceksin.
Abi zar çok hızlı. Zar çok hızlı geliyor. Öldün mü?
Evet.
Aa, nasıl yani ona değersen ölürsün?
Çünkü ona değmemen gerek.
Ya maviye dokunmam gerekiyor. Yani bak, mavi güvenli bölge. Anladın mı? Tamam, zara dokunmamamız gerekiyor. Onu anladım ben. Bak buraya kadar güzel. Geçiyorum. Ama burada nasıl bana zar değdi ben onu anlamadım. Aa, bunun adı neydi?
Akıllı küp.
Evet, bakalım. Kimlerin akıllı küpü varmış?
Küp işte. Ne küpü ben de bilmem.
Evet ya, bir şeydi ismi.
Arkadaşlar bunun adını bilenler yorumlara yazsın.
Evet, yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bazı arkadaşlarımız hala like atmamış çünkü. Hadi bakalım.
Evet. Bak sizi görüyorum, like atmıyorsunuz.
Evet, bazı arkadaşlar like atmış ama.
Like atmayanlar görüyorum ama.
Evet evet, onlar da atacaktır. Şimdi Nisa buradan.
Hemen like atın. <laughs>
Allah! Ah be. Çakıldık çivi gibi.
Evet, çakılıyorsun çünkü.
Şimdi buradan gidelim şöyle.
<laughs>
Ay, ay, aa, yine düşüyordum, yine düşüyordum.
No baba derim düşersen. Düş baba.
Gördün değil mi? Biraz önce yine kaybediyordum.
Aha. Baba şöyle dümdüz git, orada gizemli yol vardı.
Nisa artık yemiyorum. Artık tüm oyunda beni trollüyorsun sen. Yani bakayım.
O zar gibi değmen gerek hemen.
Ya. Ya. Ya bu yanlış geldim. <laughs> Orada düğmeye basacakmışız.
Evet.
Ah be. 2 saat uğraş uğraş sen.
<laughs>
Uğraş dedin. Sonra gel.
Ne açıldı şimdi? Ha, kapı.
Ah, şu kapıyı açtım kızım. Hadi bakalım. Happy'den ufaktan ufaktan kaçıyoruz arkadaş.
Evet.
Vay arkadaş ya. Bu nedir ya? Bir türlü kaçamadık. Happy happy happy. Değil mi Nisa?
Ha?
Hayır.
Öldü. Ha ha ha.
Direkt aşağı atlama yok mu ya? Direkt şuradan atlasak ölüyoruz mu?
Evet.
Yok. <laughs> Evet diyor bir de. Ya, aa, bir kişi daha varmış önümüzde.
Ben hiç gelmedim ki buraya. Evet.
Eyvah. Aa, çok güzel, çok eğlenceli.
Oğlum. Evet.
Hayır, çok eğlenceli ama çok zor.
Ne yapıyor?
Dur, çözeceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok hızlı, çok randımanlı koşuyorum.
Evet. Arkadaşlar like atın biraz daha olsun.
Evet, biraz like atarsanız.
Babamı düşürelim arkadaşlar. Like atın hadi hızlı olsun baba.
Evet, like atarsanız hem düşebilirim hem de hızlanabilirim.
Düşürelim.
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
<laughs> Hadi bakalım. Bu sefer çok daha seri olacağız. Çok güzel gideceğiz.
Arkadaşlar bir daha fazla like atın. Hadi babamı çok fazla düşürelim. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Burada acele etmemek lazım.
Evet.
Ya da direkt hiç beklemeden koşmak mı gerekiyor?
Evet.
Oh be.
Baba, yavaştan bitirelim mi videoyu?
Evet. Evet evet, bitiyor zaten. Dur bak şimdi. Zaten sonlara doğru yaklaştım.
Evet.
Bakalım bir ne oluyormuş burada.
Aa, bitirdik.
Aha. Aha. Bununla savaşacağız galiba. Neyse, kanatları var.
Evet.
Bak kanatlarında çizgi var.
Bundan sonra bitiriyoruz.
Böyle kanatlarında çizgi varsa Nisa, demek ki kanatlarını ateş edeceğiz.
Evet.
Bir şekilde öldüreceğiz.
Evet.
Oo, happy happy happy. Happy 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 happy.
Yakalayacağım seni, gel buraya.
Oy oy oy, boncuk mu atıyorsun sen?
Evet.
Ay happy happy happy. Al bakalım mermi mermi.
Bir kere Nisa'yı ben yakalayacağım. Nisa daha geride.
Nisa'yı da yakalayamayacaksın dostum.
Beni yakalayamazsın, yalan söyleme.
Aha. Evet evet, yakalayamayacaksın. Hayır, ateş ediyor Nisa. Aha, kollarını kırdım.
Aa, kolum.
Eyvah.
Aa, bana bir şeyler oldu.
<laughs> Ah, yendik. Yendik. Şişirdik. Dolma da yaptık.
Evet. Evet.
Pişirdik. İşte bu.
Şimdi bir hani bitirecek.
Aa, bitmedi mi ya?
Evet.
Bir dakika bakayım. Hayır. Bir dakika dur. Bunu bitirelim. Bunun sonuna kadar gidelim Nisa o zaman.
<laughs> Tamam.
Tamam. Hoppa.
<laughs> Bak arkadaşlar like atın hadi, babamı öldürelim.
Oo, ana gözümü alıyor kız. Dur dur.
Ya arkadaşlar like atın.
Ah be.
<laughs> Evet.
Hadi bakayım. Zaten like attılar. Nisa 10 tane like atamıyorlar kızım.
Bence de.
Heh. Yorumlarda yazın bakayım. Buraya geçebileceğim mi? Kaçıncı turda geçebiliriz burayı?
Arkadaşlar babam geçer mi geçemez mi? Onu da söyleyin yani yorumlarda. <laughs>
Evet. Oo, arabaya bak.
Aa, bitirdik. Arkadaşlar yorumlara her yardımınızı okuruz. <laughs>
<laughs> Bence daha bitmedi gibime geliyor ama Nisa.
Bitecek baba ya. Bitmiş bile.
Nasıl ya?
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar.
Oo. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet. Bu arada videodan atlamak yok. Bunu sonuna kadar izleyin.
Hadi bakalım.
Sizlerle müthiş bir video çektik. Abone olup like atıp tintine basmayı, yani bildirimlere basmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı, takip etmeyi de unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Öptüm.